Değerli futbol severler, Futbol Arena'ya hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'e yükselen İstanbulspor'un yirmi bir yaşındaki başarılı stoperi Emrecan Uzunhan'ı konuk ediyoruz. Sevgili Emrecan, öncelikle yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şampiyonluğa ulaştığınız bu sezonun değerlendirmesi şeklinde gitmek istiyorum. E, normal sezonu altmış puanla dördüncü sırada bitirdiniz ve playoff maçları sonucunda Süper Lig'e yükselen son takım oldunuz. Takımının şampiyonluk performansını değerlendirir misin?
Ee, yani biz aslında e, gerek oyun kültürümüz, gerek oyun ritmimiz de bence ilk ikiden çıkmayı e, hak eden bir takımdık. E, ancak e, ligin bazı dönemlerinde sonuç odaklı gittiğimiz zamanlarda kendi oyunumuzdan, oyun ritmimizden, e, üzerimizdeki baskı neticesinde uzaklaşmış bulunduk ve e, basit puan kayıpları yaşadık. E, eğer o puan kayıplarını yaşamamış olsaydık, e, biz zaten ilk ikiden çıkacaktık büyük ihtimal. Ama e, zaten zamanında aldığımız iyi puanlar bizi son beş altı haftada rahat şekilde playoff'a sokacak konuma getirmişti. Zaten o e, dönemden sonra bütün odağımız playoff'a kaldı. Ligin son beş haftasındaki maçlar e, playoff'un provası şeklinde geçti bizim için. Dönem dönem iyi oyunlar çıkardık. E, sonuç olarak çok da iyi maçlarımız yoktu. Ama işte oyunun içindeki bazı sekanslar çok iyiydi. Playoff için bize umut veriyordu. Biz içimizdeki gücü biliyorduk. E, hani her ne kadar profesyonel olsak da o maçların motivasyonu hani bir playoff maçındakinden doğal olarak düşük olmuş oluyor. Ee, yani yaptığımız hatalar falan e, hep bu motivasyon düşüklüğünden kaynaklanıyordu ama hani e, takımımızdaki her oyuncu, hoca ekibi, yöneticiler, herkes playoff'a çok motive şekilde girdi. Geçen seneden de bir playoff tecrübesi vardı takımın. Geçen sene gibi ilk defa yaşamıyorduk playoff'u. E, bu tecrübeyle birlikte özgüvenimiz de yerinde girdik playoff'a ve sonunda o üç maçı da e, iyi bir şekilde atlatıp şampiyon olduk. E, böyle bir sürecimiz.
Playoff yoluyla da olsa Süper Lig'e e, ulaşma zaferine e, kavuştunuz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
E, peki Emrecan, altyapı kariyerinde Galatasaray ve daha sonra e, İstanbulspor formalarıyla mücadele ettin. Bu sezon yirmi bir maçta görev alıp e, takımında genç yaşta Süper Lig sevinci yaşadın. Performansın hakkında neler söylemek istersin?
E, ben geçmişte Galatasaray'dan da e, İstanbul'a geldiğimde hep e, müsabakayı daha fazla oynayabilmek için. Çünkü ben on dört yaşında İstanbulspor'a geldim Galatasaray'dan. O dönem eğer de Galatasaray'da kalsaydım e, İstanbulspor'da çıktığım kadar fazla müsabakaya çıkamayacaktım. Ve e, ben altyapıdan yetişen oyuncular e, gelişiminde en önemli şeyin maç yapmak, müsabakaya çıkmak olduğunu düşünüyorum. Ve ben İstanbulspor'a geldim. Yaklaşık yüz yirmi yüz otuz tane müsabakaya çıktım altyapısında. Daha sonra A takımına yükseldim. E, geçen sene ilk profesyonel tecrübemdi. E, profesyonel takımdaki ve fazla maç oynamasam bile önemli tecrübeler kattı bana. E, Bu sene E, geçen seneden aldığım tecrübelerle birlikte hani sezona başlarken zaten en az yirmi maç oynarım diyordum kendi kafamda planladığımda. Ee, özgüvenim yüksek şekilde girmiştim. Benim için sezon çok iyi başladı aslında. Ee, ligin on birinci haftasıydı sanırım. on ikinci haftası da olabilir Denizli maçı. Oraya kadar çok iyi götürdüm. İyi bir ritimle götürdüm aslında. Ancak e, Denizli maçında şanssız bir sakatlık yaşadım. E, bir buçuk ay kadar oynayamadım. Daha sonra dönüşünde e, bir milli takım arasıyla devre arası birleşiyordu sanırım. Bir yirmi yirmi beş gün maç yoktu. O arada takıma döndüm. Sonrasında idmanda şanssız bir şekilde yine sakatlandım. Yine bir buçuk ayım gitti. Yani yaklaşık üç buçuk dört ayım sakatlıklarla geçti. Ama o dönemde bile e, ben hep takıma güveniyordum. Çünkü biz oyun kültürü olan, sistemi olan bir takımız. E, hani önemli bir oyuncu eksilse bile e, yerine giren oyuncu iyi oynayabiliyor. Hep iyi oynuyor hatta. Ve ben takımın önemli bir yerde, playoff potasında veya şampiyonluk potasında olacağını bilincindeydim. Ve o zamanki e, hazırlıklarım hep döndüğümdeki büyük maçları düşünerek yaptım. E, kendimi böyle motive ettim. Hani mental anlamda bu süreç beni güçlü de kıldı diyebilirim. İyi ki bu küçük yaşımda, yirmi yaşında yaşamışım bu e, tecrübeyi. E, hani o, se- o sezonun o kısmı sadece tatsızdı. Sonrasında tabii ki sezonun son kısmı geldi. Sağlıklı bir şekilde devam ettim. E, daha tecrübeli, daha özgüvenli şekilde devam ettim ve sonunda ben playoff'ta da iyi oynadığımı düşünüyorum. İyi performans verdiğimi düşünüyorum takımımla birlikte ve Süper Lig'e yükselmesinde katkı sahibi oldum. Çok mutluyum bu konuda. Umarım gelecek sene de böyle devam eder benim için.
İnşallah. Biz de başarımını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
E, ilk sezonda gösterdiğim bu başarılı performanstan dolayı şimdi e, transfer iddiaları gündeme geldi. E, Beşiktaş başta olmak üzere e, Avrupa'dan birkaç kulübün e, seninle ilgilendiği ifade ediyor. E, örnek e, vermek gerekirse Fransa'dan Lorient, İtalya'dan Pisa squadlarının seni ta- e, takibi aldığı söyleniyor. Bu iddialarla alakalı düşünceni alabilir miyiz?
Ee, yani ben biraz da mentalite olarak e, oyunun içinde kalmaya çalışıyorum ve ben sahada ne kadar iyi performans verirsem e, bu tür söylentiler, teklifler e, daha artacaktır. E, tabii ki hani böyle büyük takımlarla ismimin anılması benim için e, gurur verici bir olay. E, ben hani altyapısına yetiştiğim kulüpte oynuyorum. Umarım daha iyi performanslar gösteririm. Hem takımıma faydalı olurum, hem kendi kariyerim için iyi neticeler alırım. Ve sonunda buraya bonservis kazandırarak e, umarım ki hayalim olan Avrupa'ya giderim.
Evet. Hayalim Avrupa diyorsun.
Tabii, evet.
Sevgili Emrecan, e, İstanbulspor e, senin de bildiğin üzere daha önce e, Zeki Çelik gibi milli bir oyuncumuzu Avrupa'ya gönderme başarısı göstermişti. E, önde böyle güzel bir örnek var.
Hı hı.
E, takımınla iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmen bulunuyor. E, ileri yönelik hedeflerinden bahseder misin?
Ee, dediğiniz gibi Zeki abinin yaptığı transfer bizim için e, çok iyi bir örnek aslında. E, hani bu ligden Avrupa'ya giden e, ender oyunculardan biri oldu. Ve benim hedefim de aynı şekilde. Ben e, gelişebildiğim kadar gelişip buraya tekrar söyleyeceğim, E, bonservis kazandırıp e, Avrupa'ya gitmek istiyorum. Zeki abi de gerçekten çok iyi bir örnek. E, çünkü gerek A milli takımda oynuyor, ligde çok iyi performans veriyor. E, umarım ben de onun yaptığı gibi Avrupa'da beş büyük ligde oynayabilirim.
Peki oynamak istediğin ligler arasında hangi ligler bulunuyor? Yani senin e, oyun tarzına uygun olduğunu düşündüğün liglerden bahseder misin?
E, ya benim hani herkesin bir hayali vardır. E, bir nerede oynamak istersin? Şu anda futbolun zirvesi Premier Lig. E, ve ben tabii ki orada oynamak isterim. Çünkü hem gerek taktik, teknik açıdan, atletik performans açısından hani gerçekten çok seyir zevki açısından da yüksek bir lig. Medyanın oraya bakışı çok farklı. Adeta bir hani hayal alemi gibi, futbol, futbolun Disneyland'ı gibi diyebilirim oraya. Ee, umarım orada oynamak nasip olur diyeyim. Ama benim kendime en uygun gördüğüm lig e, kesinlikle İtalya Ligi. Çünkü ben oranın çok iyi bir e, savunma stoper okulu olduğunu düşünüyorum. E, umarım kariyerimin ilk döneminde e, İtalya'ya İtalya'da oynama tecrübesi edinirim ve oradan e, olgun bir şekilde mezun olup e, kariyerime İngiltere'de devam etmek istiyorum. Benim hayalim bu şekilde.
En kısa zamanda hayaline kavuşmak dileğiyle.
Umarım.
E, dünyada sol ayaklı stoper konusunda örnek olarak e, David Alaba, Laporte, Lucas Hernandez gibi isimleri sayabiliriz. Sen de bir e, sol ayaklı stopersin. Senin tarzını benimsediğin, idol, e, idol olarak gördüğün Türk ve dünya futbolundan isimler var mı?
E, ben e, on altı yaşında, ben daha öncesinde sol bek oynuyordum. Birazcık e, boyu ben geç attım. on altı yaşından sonra attım. E, on altı yaşına kadar sol bek oynuyordum. E, stoper olunca ben e, gözlem dayalı öğrenmeye inanan bir insanım. Hani gerek analizlerle olur. Hani gidip maç izlemeyi de çok seviyorum canlı yerinde. E, o iki bin on altı yıllarında, iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında Epureanu'nun, Başakşehir'deki Epureanu'nun en formda dönemiydi. E, ve ben Başakşehir'in neredeyse on iki on üç tane maçına gittim o sezon. E, onlar da şampiyonluğa gidiyorlardı. E, gidip onu hani top Başakşehir'deyken veya rakipteyken atak e, aksiyonlarında, defansif aksiyonlarda verdiği reaksiyonlar, e, takım arkadaşlarıyla olan iletişimi hepsini çok iyi gözlemlediğimi düşünüyorum. E, o dönem onu e, bayağı sıkı takip etmiştim. Onun dışında bu sene birçok Konyaspor maçını izledim. Abdülkerim abi e, çok iyi. Yani gerçekten hem modern hem de gayet olgun bir oyunu var. E, bu sene en beğendiğim stoper oydu Süper Lig'de. Avrupa'ya baktığımızda çok fazla stoper var. Ama dediğiniz gibi e, Laporte'un e, maçlarını çok izlemeye çalışıyorum. Çünkü genellikle Manchester City'ye herkes birinci bölgede karşılama yapıyor ve onların kenarlarda veya merkezde oyunda sayısal üstünlük yakalayabilmeleri için stoperlerin oyuna girmesi gerekiyor. Ve bu gerçekten hani ya eğer Avrupa'da oynamak istiyorsan üst düzey takımlarda kendinde katman gereken bir özellik. Onların maçlarını kaçırmamaya çalışıyorum. İzlemeye çalışıyorum. Onun dışında ama benim kendime idol olarak aldığım isim Giorgio Chiellini. Çünkü ben bu yıl içinde Juventus'un bir belgeselini izlemiştim. Orada saha içindeki liderliği, kaptanlığı, saha dışındaki kaptanlığı, e, onun dışında akademik kariyeri, karakter olarak çok olgun oluşu, herkesi cesaret, cesaretlendirişi gerçekten e, idol olması bir isim. E, benim idolüm Giorgio Chiellini diyebilirim.
Evet. Sevgili Emrecan, biraz da milli takım hedefiyle ilgili konuşmak istiyorum. bir seksen dokuzluk bir boya sahipsin. Ayrıca sol ayaklı bir stopersin. E, bu konuda stoper mevkinde e, birçok avantaja sahipsin. E, milli forma hedefiyle ilgili neler söylemek istersin?
E, yani milli takım tabii ki her oyuncunun e, hayalidir. Ben de görev geldiği takdirde e, gidip e, milli formaya hizmet etmeyi çok isterim. Ama bunun yolu da e, biliyorsunuz e, stoper rotasyonu milli takımdaki çok çok iyi oyunculardan e, kurulu. Ve benim önce kendi takımımda çok iyi performans göstermem gerekiyor. E, A milli takımdan önce bir Ümit milli takım e, hedefim var. Çünkü hala yaşım tutuyor ona. E, umarım e, bu sezon davet alırım ve gidip o milli formayı terletirim.
Milli forma için her zaman hazırım diyorsun.
Tabii, evet. Görev geldiği takdirde her zaman hazırım.
Benim sorularım bu kadardı sevgili Emrecan. Bir mesajın var mı e, Süper Lig'le alakalı?
Teşekkür ederim abi.
Gerek taraftara gerek takımına.
Ee, biz kendimize yakışan e, oyun kültürümüzü, oyun ritmimizi e, ve göze hoş gelen futbolumuzu sürdüreceğiz Süper Lig'de. Ee, geçenlerde Ecmel Başkan da söylemişti. Ee, birinci takım olan herkesin ikinci takım olmaya adayız diyeyim. Ee, umarım e, misyonumuzu, kulüp misyonumuzu aynı şekilde bu sene olduğu gibi Süper Lig'de de sürdüreceğiz ve başarılı olacağımıza da ben inanıyorum. Yürekten inanıyorum diyeyim.
Umarım hedefinize ulaşırsınız.
İnşallah abi, teşekkür ederim.
Sevgili futbol severler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. İstanbulspor'un başarılı stoperi Emrecan'ın samimi açıklamalarını dinledik. Kendisine hem Süper Lig hem de milli takım yolunda başarılar diliyoruz. Herkese mutlu akşamlar efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. İyi akşamlar.